Merhabalar arkadaşlar, merhabalar sevgili kova burçları. Evet sevgili kova burçları, Şubat ayına bakacağız. Sevgili kovalar, lütfen videoların e, bildirimlerini açmayı, abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle videolarımı paylaşmayı unutmayın. Kanalıma destek olursanız sevinirim. İkincisi arkadaşlar, Şubat ayında farklı bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Fincanımızın haricinde kartlarla da destekleyeceğiz. Bakalım kartlar ne tarz uyarılar verecek bize? Hep beraber göreceğiz. Evet sevgili kova ve yükselen kovalar. Bakalım sizlere neler söylüyor. Oo. Arkadaşlar bu ne? Sevgili kovalar, neyi düşünüyorsunuz bu kadar? Nerelere girdiniz bu kadar? Aa, bir kalp var yalnız. Ee, üç dört gün sonra bir kalple ilgili bir konu var. Hmm, neyse biz başa dönelim. Evet. Sevgili kovalar, biraz sağlıkla ilgili bir şeyler var yalnız. Önce bir onu söyleyeyim. Ee, yani kendi sağlığınız mı, etrafınızdaki birilerinin sağlığı mı, sağlıkla ilgili bir şeyler e, duyabilir, görebilirsiniz. Bir şey göstereceğim yalnız. Şurada görüyor musunuz? Bakın, uzun boylu birisi kendisinden kısa boylu birisine bir akıl veriyor arkadaşlar. Sanki e, birisi önünüzde durmuş, ne yapmanız gerektiğiyle ilgili size bir şeyler söylüyor da olabilir. Size bir haber veriyor da olabilir bir konuyla ilgili. Ama bu kişi sanki e, ortadaki beyazlığı görüyor musunuz? O ortadaki beyazlık çizme şeklinde. Sanki bu kişi uzak bir yoldan gelmiş birisi gibi. Yani arkadaşlar, eee, hayatınızda bir flörtünüz, bir sevgiliniz varsa, evlilikten bahsetmiyorum. Yani yüzüklü bir şey değil bu. Hayatınızda bir e, flörtünüz varsa, sevgiliniz varsa, ilişkide olduğunuz biriniz varsa, sanki bu kişi bu aralar biraz canınızı sıkmış ya da sıkacak. Yani e, nasıl sıkacak? Sanki e, bu karşı taraf şöyle görünüyor. Sorumluluklarını tam böyle yerine getirmeyen, sizi çok fazla dinlemeyen, kendi kafasına göre hareket eden biri gibi görünüyor. Bu da biraz canınızı sıkabilir arkadaşlar. Yani biraz böyle e, sorumsuz gibi geldi bana açıkçası. Biraz o yüzden canınız sıkılabilir arkadaşlar.
Arkadaşlar, yakınlarınızdan birileriyle bazı konularda ters düşeceksiniz. Sanki siz bir şey yapacaksınız fakat aileniz sanki buna karşı çıkıyor. Ya belki biriyle evlenmek istiyorsunuz, aileniz istemiyor. Ya da bir işe girişmek istiyorsunuz, aileniz girişmiyor. Belki öğrencisiniz, başka bir bölüm okumak istiyorsunuz, aileniz istemiyor. Yani aileyle bir fikir ayrılığı yaşanıyor arkadaşlar. Aileyle yaşanan bir fikir ayrılığı var. Aile içerisindekilerle, evliyseniz de eşinizle bir fikir ayrılığıdır bu. Yani arkadaşlar bir de şöyle bir durumunuz var. Hmm, kafanızda sürekli bir acaba var. Yani şey gibi bu, şunu yapsam iyi olur mu? Bunu yapsam olur mu? Mesela işle ilgili. Yani şu işi yapsam kazanır mıyım? Bunu yapsam bir şey olur mu? Şunu yapsam bir şey olur mu? Sürekli böyle bir şey. Ama fincanı size diyor ki e, çalış, mücadele et. Mücadele ettiğiniz her konudan kazanacaksınız. Hemen almayabilirsiniz. E, meyvelerini hemen toplayamayabilirsiniz ama kazanacaksınız arkadaşlar. Çaba gösterdiğiniz, emek verdiğiniz her yerden kazanacaksınız sevgili kova burçları. Bunu söyleyeyim. Başarı var. Gerçekten başarı var. Hatta bazı insanlar size, e, sizin kadar öngörülü değiller. Size çok e, şey söyleyebilirler işte, ya ne yapacaksın, yok işte şöyle, yok böyle bilmem ne, ama siz hiç kulak vermeyin. Siz doğru yoldasınız sevgili kova burçları. Siz öngörünüz daha e, yüksek, doğru düşünüyorsunuz. Siz haklısınız. Yani yapmayı düşündüğünüz konu gerçekten de sizin düşündüğünüz gibi. Diğer insanların ne dediğini hiç umursamayın, hiç önemsemeyin. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Enteresan gördüğüm bir şey bu. Ee, genç, genç yani kız mı erkek mi tam çözemedim ama böyle bir ergen yani. Ergen, kaç yaşındakilere ergen deriz? on sekiz yaşına kadar ergendir herhalde, değil mi? Yani ergen, bir ergen, erkek ya da kızını tam çözemiyorum. Fakat yaptığı bir şey var, bir iş gibi düşünün bunu. Burası sanki hasta ediyor onu. Yani mutlu değil. Ya bir an önce bir şeylerin bitmesini bekliyor gibi. Yani e, bırakıp gitmek istiyor bir yandan ama bir yandan da oradaki bazı şeyler mecburi gibi gözüküyor arkadaşlar. Mecburi gibi gözüküyor. Mesela şimdi ergen dedik ya, bunu ne olarak düşünebiliriz? Mesela işte Bir okulla ilgili düşünebiliriz. Başka ne olabilir? İş on sekiz yaşında okumuyorsa yani ne olabilir? Eee, ha, okuyor hem çalışıyor olabilir mesela, staj görüyor olabilir ama yani burası ona göre bir yer değil. Çünkü bu çocuk zaten şu an okuduğu bölüm neyse o bölümü çalışmayacak. Ya da staj gördüğü bölüm neyse o bölümü çalışmayacak. Onunla ilgili bir şey yok kafasında. Orası sadece gün dolduruyor orada. Yani sanki oradan beklediği bir şey var ve bunun için orada bu çocuk. Yani böyle bir şey çıkmış arkadaşlar. Ergen bir çocuğunuz varsa ya da er, dinleyenler mesela çok da e, ileri yaş kesim değil beni. E, o yüzden bunu da söylemek istedim. Yani bu çocuğu eğer böyle bir şey varsa, kova burcuysa çocuğunuz, böyle bir durumu varsa, iş okul arasında böyle bir memnuniyetsizliği bir şey varsa baskı yapmayın. O ne istediğini çok iyi biliyor. O ne yapması gerektiğini de çok iyi biliyor. Hiç baskı yapmayın arkadaşlar. Zaten olması gereken yola doğru gidecek yani. Şu an o sadece bir şeylere sabrediyor. O kadar. Yani o yüzden hiç e, şey yapmayın. Üstüne gitmeyin. Arkadaşlar bir şans var, bir kısmet var size. Yani bir de öyle bir şey ki bütün o karanlığın içerisinde bir kısmet ama ortada duruyor. Yani alabilmiş değilsiniz şu anda. Etrafı biraz kapalı ama ortada duruyor. O sizin kısmetiniz. Yani sanki bir şeyler halledilmesi gerekiyor ki onu alabilirsiniz. Ha, bu arada Kova burcunda bir yeni ay var biliyorsunuz. Bu yeni ay ile ilgili de bir video atmıştım. Onu da dinleyin. Kova burçları en çok sizi ilgilendiriyor çünkü. Ee, ha, bunun haricinde astrolojik olarak bir de tam karşıt burcunuz olan Aslan burcunda da on altı Şubat'ta bir e, dolunay var. Bununla ilgili de en çok etkileneceklerden biri sizsiniz. E, onu henüz atmadım ama bu Şubat ayında çok etkileneceğinizi bilin yani. Astrolojik açıdan da. Arkadaşlar, birileri sizin arkanızdan bir şeyler çeviriyor. Ve bunu öğreneceksiniz. Yani bu ortaya çıkacak. Birileri bir şeyler yapıyor. Ama şu şekilde yani hani arkanızdan böyle dedikodunuzu yapıp da işte bir şeyler karıştırmak gibi değil de birileri sizin haberiniz olmadan bir işlere girişmiş sanki. Ama siz bunu ya duyacaksınız ya öğreneceksiniz ya bu kişiler size söylemek zorunda kalacak. Yani bir şeyler çıkacak ortaya, öğreneceksiniz. Biraz da sinirleneceksiniz açıkçası.
Ama korunuyorsunuz sevgili kovalar. Gerçekten ilahi olarak korunuyorsunuz ama çok karışık hayatınız, çok karışık, etrafınız çok karışık, hayatınız çok karışık. Yani, yani bakın, eee, ayın sonlarına doğru böyle, eee, bir konu var. Bir konu var ve birileriyle, birilerinden bir şeyler duyuyorsunuz. Ya da birileri size bir şey söylüyor. Ufacık bir şey bile bir anda büyüyor sanki arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Sinir sisteminiz biraz böyle sanki o insanların artık böyle A demesini bile kaldıramıyor. Arkadaşlar Şubat'ın sonlarında bir iki gün, yani tam olarak ayın kaçına geldiğini kestiremiyorum ama şuradan bakayım. otuz desem, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yani yirmi beş yirmi altısı gibi diyeyim. İki gün. Sanki hoşunuza gitmeyen bir şeyler duyuyorsunuz burada. Böyle bir kulak çıkmış ki o kulak çok garip bir şekilde çıkmış. Yani biraz canınız sıkılabilir ama ondan sonraki üç gün falan çok güzel bazı haberler, bazı durumlar var arkadaşlar. Bir de, e, yani çok da böyle takmayın ya. Gerçekten çok da takmayın kimin ne dediğini. Neden takıyorsunuz biliyor musunuz aslında? Artık şey olmuşsunuz, eee, yani tahammülsüzleşmişsiniz. Arkadaşlar şu kadını görüyor musunuz? Neredesin? Ha, bakın. Görüyor musunuz? Uzakta bir kadın. Kimi bekliyor bu kadın? Birini bekliyor bu kadın. Böyle kulağında da sanki A harfi mi bu ya? Çok çıkartamadım. Harfi üstünde durmayayım da A harfine benzettim ama çok da emin olamadım. Kulağında da bir şey var arkadaşlar. Bu kadın ya bir şey, e, haber bekliyor ama güzel, temiz yani. Bu kadın temiz bir kadın. Güzel bir bekleyiş var arkadaşlar. Eğer böyle bir konu varsa bir aşk bekleyişi de olabilir bu. Bu kadın tertemiz bir kadın. Küt saçlı gibi çıkmış böyle. Siyah saçlı, beyaz tenli gibi çıkmış. Ee, ama yani tasviri geçersek uzaktan bir kadından ya güzel bir haber var ya uzakta temiz güzel bir şekilde bekleyen bir kadın var. Bu kadınla ilgili de güzel bir şeyler, e, duyacaksınız. Evet sevgili kova burçları.
Bunun haricinde baktığım zaman arkadaşlar paralarınız var ama beklediğiniz kadar değil. Bakın bazı kovalarında bir mantar çıkmış. Burada bir ev hayali var. Şurada görüyor musunuz? Bir ev hayali var. Fakat bu ev e, Şubat ayının ortalarında olmazsa önümüzdeki seneye kayacak diyeyim ben size. Çünkü tam ortada çıkmış, iki tane e, şeyin arasında çıkmış. Yani Şubat ayının ortalarında olmazsa bu önümüzdeki seneye kayar. Haberleriniz çok arkadaşlar, çok haberleriniz var, fırsatlarınız var ve şey var yani böyle sanki e, daha önce yapmadığınız bir şeyi yapma e, düşüncesi var. Ama bir türlü kendinizi hazır hissetmiyorsunuz ama hissedin arkadaşlar. Kazanç getirecek bir e, şey elde etmişsiniz, farkında değilsiniz. Evet sevgili kova burçları. Şimdi şöyle. Kovalara da üç tane kart çektik. Bakalım ne çıkacak. Oo. Evet. İlk kartımız Hava Kralı. Ne diyor size? Aklındakileri güvenle ifade et. Profesyonel tavsiye al, zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Evet, bu çok önemli arkadaşlar. Gerçekten eğer e, mesela dedim ya bir şey var, e, sanki başlamanız gerekiyor, başlamamışsınız bir türlü ama o size e, yarar sağlayacak bir şey. Böyle bir şeyiniz varsa hayatınızda, evet aklındakiniz, aklındaki, aklınızdakileri güvenle paylaşacağınız biri varsa profesyonel bir tavsiye alın ve gerçekten de zihninizi ve duygularınızı dengeleyin arkadaşlar. İkinci kartımız hava altılısı. Ne diyor size? İşler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu seyahate çıkmak. Bir kere e, içsel bir dönüşüm geçiriyorsunuz. Bu içsel dönüşüm biraz sancılı olabilir. Çünkü bazı şeylerden kurtulmak e, isteği içerisindesiniz. Özgürleşmek e, ilan etmek istiyorsunuz. Fakat bazı şeyleri yapamıyorsunuz. Sizi durduran, kısıtlayan da birileri ya da bir şeyler var. Ama dediğim gibi cesaretinizi toplamanız gerekiyor. Son kartımız Ateş Kraliçesi. Ateş grubunu da temsil eder. Evet arkadaşlar, kanatlarını açarak uç, kabiliyetlerinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun. Evet, burada ne demiştik? Özgürlüğünüzü elinize almak istiyorsunuz. Burada da aynı şekilde özgürlüğünüzü geri istiyorsunuz gibi bir durum var arkadaşlar. Özgür olmak istiyorsunuz. Artık kimsenin sizin ne yapmanızı söylemesini istemiyorsunuz. Kimseye hesap vermek istemiyorsunuz. Kimseye bağımlı, bağlı kalmak istemiyorsunuz.
E, hayatınızdaki bütün bağımlılıklardan kurtulmak istiyorsunuz ve önünüzde de bir engel kalmamış. Sadece diyor ki mücadeleni sürdür. Mücadele et, kazanacaksın diyor. Evet, işaret kartlarımızdan da üç tane çekelim. Bu kendi gelmiş zaten. Heh. Oo, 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 çok güzel. İlk kartımız Görkemli Krallık. Diyor ki hayatının en bereketli, değerli hissettiğin ve parladığın dönemindesin. Özgüvenle ilerliyorsun ve özel hayatında da kariyerinde de hak ettiğin ilgiyi fazlasıyla alıyorsun. Olgunluğun ve asaletin herkesi büyülüyor. Hak ettiğin parlayış için şükran duygusu içinde ol. Çok güzel. İkinci kartımız bolluğu kucakla kartı. Şanslısınız arkadaşlar. Şansın açık. Bolluğu çağır ve kucakla. Evinde tarçın tütsüle ve evrendeki sonsuz berekette, bollukta senin de payın olduğuna yürekten inan. Bolluğu kucaklamaya gönüllü ol. Çok güzel arkadaşlar. Bol bol olumlama yapın sevgili kova burçları. Gece yatarken kulaklığınızı takın ve olumlamalar dinleyin. Gerçekten e, sözler, düşünceler vücut bulur. Bunu sakın unutmayın. Benim meditasyon kanalım var. Oradan da dinleyebilirsiniz. İstediğiniz yerden de dinleyebilirsiniz. Son kartımızda işaretleri fark et. Çok güzel. Bazen bir şarkı, önüne düşen bir nesne, bulutlar, hatta bazen seni durduran bir aksilik bile sana bir mesaj vermek istiyor olabilir. Doğru zamanda, doğru yerde olmaya ve doğru cümlelerle konuşmaya niyet ediyorum de, farkındalığını yüksek tut. Süper. Evren size yolları açmış, her yerden de işaretleri gönderiyor. Tek yapmanız gereken harekete geçmek, cesaret etmek. Sevgili kova burçları. Evet, aşk kartlarımızdan da çekelim üç tane. Ha, bu da geldi. Hadi gel bakalım. Oo, oo, çok güzel. İlk kartımız evlilik kartı. Ne diyor size? İlişkinde mutlu günler geliyor. Çabaların sonuçsuz kalmayacak. Evlenmek için hazır ol. Beraberliğinde mutluluğu yakaladın. Olumlama, evliliği seçiyorum. Evliliğin yaşamıma katacağı mutluluklara şimdiden teşekkür ediyorum. İkinci kartımız aşkı bugün çağır kartı çıkmış. Ne istediğinize karar verin. Olacağına da inanın. Enerjinizi yüksek tutun. Mevcut fiziksel ve gerçekleri yansıtan durumunuzu göz ardı etmeyin. Astrolojik aşk koşullarınız üzerinde çalışın, doğru tarihleri bilin. Evet, doğum haritalarını bu yüzden çıkarıyoruz. Sağlıklı yaşayın, sağlıklı kararlar alın. Doğayla çalışın, doğa olaylarını takip edin. Gökyüzünden size akan pozitif yaşam enerjisiyle mutlu olun. Her şeyi şansa bırakmayın. Adım at- atabiliyorsanız atın. Bakın yine adım atmaktan bahsediyor. Evet, üçüncü ve son kartımızda diyor ki dikkatli ol, evren sana işaretler gönderiyor. Aa, bakın işaretler kartında da aynı şey çıkmıştı.
Evren senin spiritüel bir yol haritan. Evren her gün yeni ve net aşk mesajlarıyla seni destekliyor. Evrene, enerjilere, meleklere güven şimdi. Onları dinle gönül gözünle. Yolda gördüğün bir bebek, gökkuşağı, resimler, sayılar ve rehber hayvanlara dikkat et. Mesajlar her an, her yerde. Evet arkadaşlar, evren size bir sürü mesaj gönderiyor. Siz de mesajları duymaya, mesajları da anlamaya niyet edin. Gece yattığınız zaman, eee, rüyalarınızı hatırlamıyorsanız mesela sabah kalktığınızda şunu söyleyin. Allah'ım, eee, beni rüya aleminde de, dünya aleminde de ve bildiğim bilmediğim bütün alemlerde koru ve bana rüyalarımı rehber olarak göster ve hatırlamaya niyet ediyorum. Hatırlamamı nasip et. Böyle söyleyin ve yatın arkadaşlar ve rüyalarınızda not edin. Benden size tavsiye. Ve mümkünse geceleri de gül yağı koklayın arkadaşlar veya lavanta yağı. Evet arkadaşlar, sevgili kovalarında Şubat ayı bakımı şimdilik bu kadardı. Sevgili kovalar, güzel bir Şubat ayı diliyorum. Kararlı olun, harekete geçin. Evren sizi destekliyor. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.